Bilindiği üzere Plandemi Bağımsızlar Hareketi olarak 23 seçimlerine, milletvekili ve cumhurbaşkanlığı seçimlerine bağımsız adaylarla girme kararı aldık ve bu yönde çalışmalarda bulunuyoruz. Adaylarımızı tespite çalışıyoruz. Onun hazırlığı içerisindeyiz. Bu arada şu konuyu önemine binaen dile özellikle belirtmek istiyorum. Süreçte Plandemi mücadelesinde çok emeği geçmiş, kıymetli katkılar sunmuş bazı arkadaşların bazı partilerde görevi var. Yönetici durumunda olan arkadaşlarımız var. Bazı partilerle mensubiyet ilişkisi olan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımızın da siyasi görüşleri falan hiçbirimizin birbirimizi ilgilendirmiyor. Farklı kesimlerden oluştuğumuz biliniyor. Bu arkadaşların da yaşadığımız bu olağanüstü koşullar nedeniyle ve seçimlere özgü bir işbirliği mahiyetindeki bu hareketimizin adayı olarak aramızda olmalarını arzu ediyoruz, diliyoruz. Doğrusunun da bu olduğunu düşünüyorum. Bu arkadaşlarımız hem hareketimizin bakanlar heyeti içerisinde hem de bulundukları illerde milletvekili adayı olarak değerlendirmek isteriz. Aramızda olmak isteriz. Plandemi mücadelesinde omuz omuza hep beraber elden geleni yapmaya çalıştık. Bunun seçim işbirliği boyutunda da seçimlerdeki bir tavır olarak da yapmamızın doğru olduğunu düşünüyorum. Konunun zaten siyaset üstü partiler dışı olduğu filan belli. Hepimiz farklı kesimlerden siyasi görüşte olan insanlarız. Ve bu paydada bir araya geldik kendiliğinden insani ve vicdani kaygılarla. Ve biz bunun mücadelesini seçim boyutunda da vermek istiyoruz. Bizim bu davamızın bir partiye sığması, sıkışması filan zaten söz konusu olamaz. Hiçbir parti böyle bir kitleyi tamamıyla kucaklayamaz. Bu nedenle bu arkadaşlarımız tabii ki siyasi görüşlerini kimse bir kıyıya bırakamaz. Kimse siyasi görüşünü bıraksın filan gibi bir kimsenin birbirinden beklentisi zaten olamaz. Herkesin siyasi görüşleri tabii ki kendine, ama biz 23 seçimlerine özgü bu koşullarda hep beraber birlikte partiler dışı olarak seçim meydanlarına çıkıp halk olarak seçimlere müdahale etmemiz, seçimlere el atmamız gerekiyor. Bizim davamızı yine bizim sahiplenmemiz gerekiyor. Böyle bir ihtiyaç ortaya çıkıyor. O nedenle ben örneğin Kasım Karadaş arkadaşımızı, Berhan Feridun arkadaşımızı, Suat Koçyiğit arkadaşımızı, Burak Turna arkadaşımızı, yine Bedri Yalçın arkadaşımızın da bağımsız adayımız olmasının doğru olduğunu ben daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Bu arada Abdülkadir Karaduman milletvekilimiz de mecliste yer yer bizim dileklerimizi seslendiriyor, kamuoyuna sunuyor. Meclis düzeyinde bu mücadeleye katkı sunuyor. Ama gördüğümüz kadarıyla Saadet Partisi'nin bir bütün olarak, genel merkez olarak böyle bir eğiliminin olmadığı da anlaşılıyor. Bu vesileyle ben Abdülkadir Karaduman Beyefendinin de bizim aramızda olmasını, bakanlar heyetimizde olmasını ve hareketimizin bağımsız milletvekili olarak aramızda olmasının doğru hareket olacağını düşünüyorum. Biz her kesimden arkadaşlarla bütün ülke düzeyinde hepimizi kucaklayacak, bu davamızı gündem yapacak bir paydada birleştiğimizde birleşmemiz gerekiyor ve birleştiğimizde de davamız için çok önemli bir katkı yapmış olacağız. Sürece ciddi bir müdahale yapmış olacağız ve küresel çeteyi durduracağız, gerileteceğiz, planlarını iptal ettireceğiz. Ondan sonra zaten olağan dönem çıktığında tabii ki herkes kendi siyasi görüşleri yönünde faaliyetlerinde zaten bulunacaktır, bulunur. Dolayısıyla partili arkadaşların da ben aramızda olmasını arzu ediyorum. Doğru hareket bu diyorum. Ve özellikle Kasım Karadaş'ı, Gülümser Heper hanımefendiyi, Burak Turna arkadaşımızı, Suat Koçyiğit arkadaşımızı, Bedri Yalçın beyefendiyi, Abdülkadir Karaduman arkadaşımızı, benim bilebildiğim bu arkadaşları ben adayımız olmaya, bakanlar heyetimizde yer almaya davet ediyorum. Bilgilerinize.